Arkadaşlar Hamburg'dayız. Hamburg'un ee, çok ee, böyle lüks yalılarının, villalarının, evlerinin olduğu bir ee, e, neresi diyeyim muhitindeyiz. Buralarda hep lüks evler var. Şimdi buralarda geziyorduk biz. Şurada da çok güzel bir göl var şu tarafta. Şöyle gezerken bakın burada ne gördük. Buraya birisi gelmiş. Bir Müslümanın birisi. Bakın buralarda lüks evler var. İşte tam böyle bir cami yaptırmış. Gördüğünüz gibi Hamburg'un ortasında harika bir cami yaptırmış. Şurada görebiliyor musunuz? Allah yazıyor en üstünde. Burası Hamburg'da ee, çok güzel, küçük, hoş. Şurada bak yelkenlileri görebiliyorsunuz. Yelken direklerini. Ondan sonra burası da böyle çok güzel bir cami.
Ben çok yoruldum ve acıktım.
Enteresan. Buraya harika bir havuz yapılmış.
Şuraya oturalım biraz.
Ve burada Hamburg'un ortasında şöyle yalıların, böyle lüks apartman dairelerinin ortasında güzel bir cami.
Ama girilmesi lazım ya.